Alanya, tarih, kültür ve lezzetler cenneti merhaba. Akdeniz'in incisi Alanya'ya hoş geldiniz. Bu eşsiz şehir, tarihi dokusuyla, kültürel zenginlikleriyle ve unutulmaz lezzetleriyle sizi büyüleyecek. Tarihi yerler, Alanya Kalesi, on üçüncü yüzyıldan kalma bir Selçuklu şaheseri olarak tüm ihtişamıyla yükseliyor. Damlataş Mağarası'nın şifalı havası, hem sağlık hem de doğa severleri buraya çekiyor. Kızılkule, deniz kenarındaki görkemiyle Alanya'nın tarihine tanıklık ediyor. Kültürel zenginlikler, Alanya, antik çağlarda Korakesyon olarak bilinirken, bugün Türk, Selçuklu ve Yunan etkilerini bir arada barındırıyor. Geleneksel el sanatları ve dokuma ürünleri kültürel mirasın önemli bir parçasıdır. Lezzetler, peynirli ve otlu gözlemeler, Alanya mutfağının vazgeçilmezlerindendir. Tahinli piyaz, yerel lezzetlerin en özel örneklerinden biri. Tropikal iklimi sayesinde Alanya, avokado ve muz üretimiyle de ünlüdür. Turistik aktiviteler, Altın Sarısı Kleopatra plajı, berrak deniziyle yazın en güzel anılarınıza ev sahipliği yapar. Dim çayı, doğa yürüyüşleri ve serin suları ile huzur verir. Yamaç paraşütü, dalış ve tekne turları macera severleri bekliyor. Bu yaz, Alanya'nın tarih, kültür ve lezzetle dolu dünyasını keşfetmeye ne dersiniz? Alanya'da unutulmaz anılar sizi bekliyor.